Aşkım sakın gözlerini açma aşkım.
Çarparım, çarparım.
Dur dur.
<laughs> Ay.
Bekle bekle. Bekle.
Bak ya. Ne? Ne? <laughs> Ya şimdi ben gözümü açınca böyle güller, yapraklar, işte ne bileyim e, yıldızlar falan mı göreceğim? Ne göreceğim? Ne?
Dur bekle, açma gözlerini.
Ha tamam.
Bak bakayım acaba ne göreceğim.
Anlamadım, asla anlamadım. Diyor ki kalk yürü. Benim canım aşkım ya. Kızım.
Her şey ama her şey senin için hazırlandı Naime.
Evet.
Gerçekten bu özel günde seninle olmak harika bir şey.
Evet.
Tatlış kız, canımın canı, canımın içi.
Aşkım. Kurban olurum kız sana.
Ee, ama biz son dakika yetiştiğimiz için bir şeyler eksik.
Ha.
Bize bir müsaade et, şu masayı bir donatacağız.
Hazırlayacağım.
Diyor ki Sapanca'ya gidelim, Sapanca'ya gidelim. Ya diyorum ki Sapanca'da ne yapacağız kardeşim? Seni öldüreceğim. <laughs> Yemin ediyorum öldüreceğim seni ya. Seni, seni öldürürüm Hüseyin. Seni öldürürüm lan.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun ya? Günümü berbat ettin. En sevmediğim karılar çağırmışsın bir de ya. Şunu bana yapma.
Nasıl en sevmediğin karılar ya? Telefonda aktif yazıştığım böyle tatlış isimli kız gruplarını aradım. Can Kızlar diye grup vardı. Oradakileri çağırdım işte.
Zorla dahil olduğum bir grup o benim.
Kızım grubu sen kurmuşsun. Herkeste de canım, aşkım, cicim falan diye yazışıyorum. Gördüm onları.
Ya erkek beyni ne kadar kıt ya. Ne kadar hiçbir şey anlamıyorsunuz siz ya. Ben o grubu kurdum diye, her dakika fik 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 kızlarla yazışıyorum, canım gülüm bir tanem diyorum diye. Ben onları sevmiş mi oluyorum?
Evet.
Ya hayır işte. Senin iş arkadaşların eşleri diye ben onları idare ediyorum sadece. Benim sevdiğim kız grubu başka.
O grubun adı ne?
Ahlak yoksunu fettanlar. Ona, ona bakacaktın, ona bakacaktın.
Aa, ben annemi öyle kaydettin sandım. Neyse, ben vallahi anlamıyorum seni ha. Gerçekten anlamıyorum.
Ya ne zaman anladın ki zaten ya? Bugünümü perişan ettin. En kötü günüm bugün benim. Bugün benim en güzel günüm. Ay canım aşkım. Seni çok seviyorum. Seni geberteceğim, geberteceğim. <laughs> Aşkım, aşkım, aşkım. Üç ay koltuktasın, tamam mı?
Ya
Yatağı görmeyeceksin lan.
ruh hastası ya.
Naime sen benle gel, erkekler burada takılsın.
Canım.
Pastanı göstereceğim sana.
Ay dur, kaçırmayayım ben de onu.
Ya sen mi yaptın?
İstediğin gibi bir pasta yaptırdık. Üzerine de can kız yazdırdık.
Deli bu, deli.
Şu samimiyetsiz şova bak ya. Oğlum ben bizim kızlar iyi geçiniyor falan zannediyordum. Hiç öyle değilmiş ha.
Vallahi yeter benim cimcikliğinde ben de anladım öyle bir şey olmadığını. Arkadaşlar keşke gelmeseydik ya.
Vallahi keşke gelmeseydik. Hayır madem öyle niye geliyorlar abi?
Evet.
Hadi onu da geçtim. Niye organizasyonu ben yapacağım, pastayı ben alacağım bilmem ne diye kendileriyle yarış ediyorlar yani. Anlamıyorum abi niye?
Birbirlerini sevmedikleri için. Ah ah.
Siz erkekler kadınları hiç anlamıyorsunuz.
İbrahim, sen kadın mısın? Sen de anlamıyorsun.
Artık anlıyorum Mustafa.
Nasıl ya?
O gittiğimiz tatilden sonra Burcu kafama soka soka anlattı o gizli gizli laf sokmaları. Üçüncü gözüm açıldı oğlum. Her şeyi görüyorum lan artık. Çok, çok istiyorum eski halime dönmeyi ve sizin gibi saf olmayı.
Ah canım kardeşim benim, görüyor musun abi?
Al işte bak az önce size gizli gizli salaksınız dedim. Anlamadınız.
Öyle mi?
Çok pis bir yetenek oğlum. Karanlık tarafa geçtim lan ben.
Vallahi hiçbir şey anlamadım. Laf sokulmuş bize arada. Vallahi hatırlamıyorum. Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ne bileyim, kadınları anlamak güzel bir şey değil mi?
Değil. Değil oğlum. Burcu bütün kız buluşmalarına beni de götürüyor. Annesiyle her gün bir saat telefonda konuşuyor. Onun tamamını bana dinletiyor. Ondan sonra sabaha kadar, sabaha kadar bunların hepsinin kritiğini yapıyoruz. Eskiden ama sen ne anlarsın be öf deyip beni salardı. Bir de oturup maçımı izlerdim. Artık salmıyor.
Oğlum yine anlamayan mı anlamayan falan desen.
Yemez oğlum. Gizleyemem ki ben zaten. İşin kötüsü beni artık kız kankası gibi görüyor.
Hayda.
Geçen gün bana bacım dedi. Ay neyse geliyorlar. Bir de beni ağlarken görmesin şimdi.
Ay.
Bir baktım fotoğrafı filtresiz koymuşum.
E?
Bir silişim var böyle.
Ay ya delisi ya.
Ay.
Sen şimdi bunlar ne diyorsa anlıyorsun ha?
Ha.
Ne diyorlar peki şimdi bir dinle.
Dur bakayım.
Hayatım sen bebek gibisin. Senin filtreye ihtiyacın falan yok.
Ya.
Sen filtre mitre yaramaz, iğrenç bir haldesin diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Çok tatlısın.
Çiyansın sen diyor.
Bu arada sen kilo mu verdin?
Sen kilo almışsın diyor.
Hı?
Bakar mısın biraz?
Ay taş gibisin kızım ya.
Ayı gibisin kızım lan.
Hele bu kadın, ay bu kadından gözlerimi alamıyorum.
Ne?
Şunun güzelliğine bak ya.
Yeter, yeter de o kadar şişmişsin ki etrafta başka bir şey göremiyorum, gözümü alıyorsun.
Sen ciddi misin? Vallahi sen bir tanesin biliyor musun? Çünkü sen çok iyi bir arkadaşsın. Ya başka bir kız olsa değil mi? Karşısındakini kıskanır, böyle iyiliğini istemez, kötülüğünü ister, ona göre konuşur.
Tabii. Evet.
Ama sen öyle misin ya? Sen canımın canı, canımın canısın ya.
Ben yerim özleyeyim.
Ya e, bizimki bayağı, bizimki bayağı bir uzun konuştu.
Aşkım, canım dedim.
Ne dedi?
Terbiyen müsaade etmiyor kardeşim. Dümdüz küfrediyor.
Yapma.
Dümdüz küfrediyor.
Ne?
Allah Allah, adama bak lan, kadın dilinde B iki seviyeye gelmiş lan. Tebrik ediyorum oğlum.
Hayat, hayatım bir içeri gelebilir misiniz? Mustafa ile sandalye taşıyalım buraya biraz.
Ha olur olur.
Bu normal değil mi?
Sandalye taşıyalım diyor. Normal o da.
Biraz gelmeniz lazım.
İçeri mi?
Gel aşkım ya. E, alıp gelelim.
Beni bırakmayacaktın herhalde Mustafa.
<laughs> Olabilir mi böyle bir şey hayatım ya?
Görüyor musun? Görüyor musun ne oldu?
Görme. Ay, ağzım açık kaldı. Neler söyledi sana öyle Burcu? İyi misin aşkım?
İyi değilim. Ne dedi bana ya? Kadın resmen bana bebek gibisin dedi abi.
Onun anası bebek gibi. Kartaloza bak hele. Bir de böyle hiçbir şey demezmiş gibi gülümsemesi falan filan. Aa, şok oldum, şok.
Aa. Lan bana içeride ne dedi biliyor musun?
Ha ne?
Dedim ki sen dedim el süpürgen çok güzel dedim.
Ha?
İyi temizliyor mu memnun musun dedim.
Hmm. Hmm.
Ay şekerim dedi çok memnunum ama en pahalısından aldım dedi. Sakın dedi ucuzlarından alma dedi memnun kalmazsın. Ama merak etme sen şimdi alamazsın ben sana doğum gününde en pahalısını alırım dedi bana ya.
Kenafir gözlü nalete bak sen! Resmen sana fakirsin demiş.
Dedi.
Yani bizim paramız yok, alamıyoruz da ben sana alayım gibi. Yılan! Yılan, yılan!
Ki ne yılan.
Oh, içim hiç soğumadı. Hiç.
Benim de ya.
Bir tanem. Geceden sabaha kadar bunu konuşalım, olur mu?
Evet. Ay sen beni çok güzel anlıyorsun ya. Nasıl derdime çare oluyorsun? Bacımsın. Kadın dayanışması.
Burcu, bir tanem ben senin kocanım ya. Ne kadın dayanışması, ne bacısı ya! Biraz sinirim bozuldu, kusura bakma. Ben biraz gidip göl kenarında ağlayacağım.
Ama ay İbrahim ya sen beni böyle anlıyorsun ya. O zaman ben de seni hani ba- bazen bacım gibi düşünüyorum ama aslında seni eskisinden daha çok seviyorum.
Ama hayır. Bak, iyi değilim ben.
Kız ağlama, üzülürüm.
Gelin, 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 gelin şöyle şuraları kuralım güzel bir.
Ben de tutaydım ya, ben de tutaydım.
Koyalım, koyalım.
Yok aşkım senin doğum günün olur mu?
Ben bir şey söyleyeceğim. Mekana bayıldım hayatım. O kadar iyi ki. Şu benim Atlas var ya yeğen. O gelseydi çıldırırdı burada. Ben telefonu nereye koydum kız? Dur alayım geleyim. Alıyorum.
Al gel, al gel harika ya.
Duydun mu ne dedi Mustafa?
Ee, yani ben duydum, ee, gayet, gayet iyi şeyler söyledi. Demek ki kötü bir şey söyledi.
Benim beş yaşındaki yeğenim Atlas burayı görseydi bayılırdı dedi.
Aha.
Senin tuttuğun yer bu ne böyle zıkkım gibi bir yer ya dedi.
Hadi ya.
Yani böylesine berbat bir yer ancak senin gibi zırva sapan biri tutardı dedi Mustafa. Aşağıladı beni, hakaret etti bana. Yazıklar olsun Mustafa.
Vay be, dünyada daha anlamadığım neler konuşuluyor acaba?
Gıcık oluyorum ya bu kıza. Tahammül edemiyorum ya. İçimden içimden nefret ediyorum ya bu kızdan. Bu organizasyon hiçbirini hak etmiyor.
Ya hak etmiyor madem bu organizasyonu sen ortaya çıkarttın, sen yaptın her şeyini. Niye yaptın o zaman?
Çünkü bu kızı sevmiyorum Mustafa.
Nasıl ya?
Sevmediğim ve nefret ettiğim için gidip o yüzden otuz bin lira harcamak durumunda kaldım.
otuz bin lirayı harcamak durumunda mı kaldın? Ya sen benim doğum günümde bana sadece çorap aldın be.
Çünkü seni seviyorum Mustafa. İnsan sevmediğine bir şeyler alır ki ağzına düşmesin diye. Bu Uzun ağızda düşmemek için harcadım ben o parayı. Zerre kadar haz etmiyorum. Tiksiniyorum o kızdan Mustafa.
Ha. Abi bir dakika, sen benim annemi geçen ay çok pahalı bir kaplıcaya gönderdin. Sen benim annemi sevmiyor musun yoksa?
Saçmalama Mustafa. Kesinlikle anneni sevmiyorum.
Aa, şimdi her şeyi anlıyorum. Kız kardeşime de altın kolye hediye etmiştin. Yeter, sen nasıl bir insansın ya?
Ya sende akıl yok mu Mustafa ya?
Nasıl ya?
Dediğim şey neyini anlamıyorsun ya? Bakış açını değiştirsene. Ay canım benim.
Koşun.
Canımın canı, gülümün gülü. Bir tanem.
Ay hediye almadın herhalde.
Kapansın o dudaklar. O an bu an. Bu hediye senin ama hiç hak etmiyorsun yani, layık değilsin yani.
Ya... <laughs> Ya sana inanamıyorum ya.
Öyle bir hediye. <laughs> Hiç yani, öyle bir şey yani.
Ya yeter. Zaten mekanı sen ayarladın. Bir de hediyeye ne gerek var?
E tabii, seni hak et yani.
Ya inanamıyorum ya.
Yani.
Aa!
<laughs>
Kolyeye bakın. Kızım bu ama... Ya Hüseyin şuna bak. Çok güzel. Bayıldım.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan bir tanem. Güle güle kullan.
Hmm, canım.
Canımın canı, güzelim.
Ay.
Mustafa'cığım eksikleri tamamlamaya devam edelim mi?
Evet, evet. Biz yardım yapalım.
Kuru yemişleri falan getirelim. Şşş! Nasıl ezdim ama gördün mü?
Nasıl ezdi gördün mü beni? Sen beni gördün mü nasıl ezdi?
Ezdi mi?
Ezdi beni, gördün mü sen beni?
E, ama...
Ne biçim mekan ya daptar?
Ama kolye almış sana ne güzel, o kadar da masraf yapmış. Şimdi nasıl ezmek oldu bu?
Birine pahalı hediye almak ne demek biliyor musun? Ben senden üstteyim demek. Hele o Burcu'nun aldığı kötü fincan takımları üç kuruşluk.
Üç kuruşluk. E, iyi ucuzmuş o. O zaman ezmek değil o, değil mi? İyi bir şey o o zaman.
Hayır, o da demek istiyor ki sen üç kuruşluk insansın, bu sana yeter diyor. Üç kuruşluksun sen diyor.
Şimdi pahalı olmuyor, ucuz olmuyor. Sana ne alsalar gıcık olmazsın?
Ne alsalar gıcık olurum ben.
Hiçbir şey almasalar?
Evden kovarım. Evden kovarım. Şu Allah aşkına şunu kaldıralım, arabaya arabaya bir şey koyalım. Gördükçe benim sinirim tepeme çıkar bunu. Şunu alır mısın benim elimden?
İyi, ver aldım.
Sinir oldum ya.
Şu kuru yemişleri de koyalım da.
Ay, hah, çocuklar.
Hı.
E, şey İbrahim göle gitti. Girecek mi ne yapacak bilmiyorum artık bakacak. Şey e, su böreğini nerede o su böreği? Heh, su böreğini ben yaptım.
Hı.
Mutlaka tadına bak aşkım. Koyayım mı sana bir parça?
Ay hayatım, ben bu aralar birazcık genişliyorum, kilo alır gibiyim.
Dur.
Ben ince bir dilim rica edeceğim, sağ ol.
Dur sana o zaman en ince, ip ince bak zar gibi olanı bak. Bak bunu koyuyorum sana. <laughs> Sen bunu ye. Dur bir parça daha koyayım kız. Heh, sen bunu al. Ay, sen bunu al.
Ha ben...
Sana da koyayım. Dur sen koy.
Ben hallederim, ben hallederim.
Ay çatal çatal unutmuşum.
Çatal. Ha.
Dur hemen getiriyorum çatal. Hay Allah ya.
Tamam. Tamam. Ya şeyle de aslında hallederim.
Rezil ya. Gördün mü Mustafa? Ne kadar incecik zar gibi börek koydu bana.
Hayatım e, ben rejimdeyim. İnce koy dedin ya ondan koydu ya.
Ben rejimdeyim, bana ince koy deyince bana ince börek mi koyması gerekir Mustafa?
Kalın börek mi koyması gerek yeter.
Kalın börek koyma bana kilo alıyorum deyince bana ince börek koyarak ne demek istediğini anlamıyor musun Mustafa?
İnce mi koysaydı o zaman yeter.
Bana resmen ayısın dedi ya.
Aa!
Evet. Kocaman olmuşsun, şu mabadına bak ya dedi.
Yok artık.
Ya resmen aşağıladı beni. Resmen alay etti. Hor gördü benimle ya.
Ya ben anlamıyorum. Şimdi o zaman yarı ondan yarı ondan mı koysaydı yeter.
Hıyar mısın sen Mustafa?
Ya da ben anlamıyorum ya. Tamam kabul ediyorum, anlamıyorum. Anlayamıyorum. O kadar hızlı kavrayamıyorum. O kadar hızlı okuyamıyorum ben ya. Tamam, ben gideceğim İbrahim'in yanına gölün kenarına. Biraz varoluşumu sorgulayacağım. Yeter ya. Bu neymiş böyle? İbo!
Hay hadi gelin soğuttunuz ya. Börek börek. Yiyelim şunları.
Geliyoruz. Bana bak. Peşimden gel, beni kurtar, şiştim. Tamam mı?
Yiyeceğim şimdi canım.
Ya biraz daha otursaydık çocukları hiç göremedim ama ya.
Ay şiştim diyorum, gel kurtar beni, bir işimiz vardı, gel kurtar tamam mı?
İyi tamam.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ki? <laughs> Ne gülüyorsunuz?
İyi demişsin.
Yaparken de yapma.
İyi demişsin. Çok güzel olmuş zaten.
Ne gülüyorsunuz ben size?
<coughs> Pardon ya. Ya e, bir başka programımız var ya. Artık kalkmamız lazım Naime ya. Hadi karıcığım çıkalım hadi.
Nereye?
Nereye ya? Daha yeni geldik.
Vallahi gitmemiz lazım. Ne yapalım?
Saçmalama, şimdi
Ne
Ha.
geldik. Daha başlamadı
Yok
diyorsun ya?
ki parti.
artık daha hiçbir şey.
Daha yeni geldik hayatım ya.
Şimdi oturduk.
Daha yeni oturduk. Daha yeni şu çatalayım.
Evet.
Ne gitmesi?
Allah Allah, nereden çıktı be?
İki saat sonra gel. Vallahi gelmem. İki saat sonra gel hadi.
E, peki aşkım.
Oturuyoruz.
Hadi sen bak ye şunlardan belki.
Sen bir şey söyle. Sen ondan almadın. Ben sana getireceğim. Dur bekle.
Getir ama çabuk hadi ya.
Bekle.
Vallahi bir yedirtmedin.
Ya diyorum ya beni kurtar diye. Ne arkanı dönüp gidiyorsun ya?
Kızım gelmiyor.
Ya hemen evet dersem anlaşılır. Acık ısrar et, tamam mı? Bir de ki doğum günü için başka bir plan yaptım da onu götürmem lazım de, tamam mı? Geldim.
Ha gel bir tanem.
Bir gönül rahatlığıyla gel.
Canım benim. <laughs>
Ya pardon. Lafınızı balla kesiyorum da e, bu akşam Naime ile ben özel bir plan yapmıştım doğum günü.
Ee?
Sürpriz yaptım. O yüzden saati de geldi. Kalkmamız lazım. Hadi karıcığım.
Ya Allah.
Bu akşam mı oldu?
Ya
Ay
Evet, evet.
bir...
şaka bir dakika, bunun şaka olduğunu söyle.
Ay bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Ya biz buluştuk.
Hayatım oturuyorum ya.
Maalesef.
Muhabbet ediyoruz. Kızlarla ilk defa buluşmuşuz ne zamandan beri. Gülüyorum, eğleniyorum, bir muhabbet ediyorum. Sen ne istiyorsun benden? Sabah yap sürprizini, hadi lütfen.
Olmaz. Vallahi ısrar ediyorum. Israr, ısrar. Gitmemiz lazım. Gitmemiz gerekiyor. Mutlaka gitmemiz gerekiyor. Bugün o rezervasyonu
Ya sen beni sinir etmeye mi çalışıyorsun? Bu benim doğum günüm değil mi? Ben şu an bu kızlarla mutluyum. Kardeşim sen de sürprizini sonra yaparsın. Sabah yapsaydın. Şimdi aklın neredeydi ya? Hadi be oradan. Terbiyesiz. Hadi be oradan.
Aşkım hani sen de çok istiyordun ya organizasyonu. Hani mutlaka gitmemiz gereken bir organizasyon. Israr ediyorum.
Ya bir kere, bir kere de de ki bu kız şu anda mutlu. Bırak ya. Bir kere de şu kız şurada arkadaşlarıyla mutlu de. Oturuyor, eğleniyor de. Bir kere de şu istediklerini bana dayatmaktan artık vazgeç.
Hayret bir şey.
Vazgeç. Evlendiğimizden beri aynı şey. Bıktım artık senden. Gelmiyorum. Ne yapacaksın ulan? Aa! Aa! İstemiyorum. Lütfen.
Tamam bir tanem, biz senin yanındayız.
Ay, çok kötü oldum ya.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Biz senin yanındayız.
Su ver.
Koyayım su, tamam vereyim.
Ya ne peki deyip gidiyorsun ikide bir Hüseyin? Demiyor muyum sana beni kurtar diye ya? Yapsana şu işi.
Kızım sen benden ne istiyorsun?
Beni kurtar. Götür beni buradan ya. Israr et azıcık.
Ya yürü git manyak.
Ya ısrar etme şu bakar mısın ya? Ay ya. Ben ısrar et, ısrar et beni götür.
Tamam hadi iptal ettim. Sabaha kadar buradayız. Hadi bakayım. Geç otur. Hadi. Otur hadi otur otur. Otur iyiyiz, rahatız, rahat.
Aa, iyi yaptın.
Hayatım, e, telefonuna bak da baban acile gidecekti ya bugün belki aramış.
Yo yo her şey yolunda. Babam çok iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Sabaha kadar buradayız. Hiç sorun yok.
Allah ya.
Enteresandı vallahi.
Kötü oldum.
Vallahi sinir sistemimizi harap etti bu adam ya.
Tamam bebeğim. İyi misin şimdi biraz?
Ha, çok iyiyim.
İyi misin?
Sizle olduğum için çok
Ay. Canım
Biz de aşkım.
mutluyum.
dur bir havamızı dağıtalım, bir, bir müzik çalayım, bir şarkı, bir, bir dans edelim
Dağıtalım bir tane.
Ay
ha.
Canımın canı,
yani
Ah.
gülümün gülü. Bugün senin günün.
Senin günün.
ne?
O güzel suratını asma.
Çok kötü oldum.
Kalbimiz kırılır yani.
Senin en sevdiğin şarkıyı çalacağım.
Açsana.
Ha. Hadi.
Aşkım, aşkım. İyiyim, iyiyim. Hadi, hadi. Gel sen biraz şurada oyna, gel. Gel sen biraz burada. Sen biraz şurada. Çarpıyorsun, çarpıyorsun hayatım. Hayatım çarptın. Hayatım kuzum çarpıyorsun.
Şöyle yaparken yapayım.
Böyle böyle dağıtıyor.
Eyvah! Eyvah, eyvah, eyvah! İbo!
Ha?
İbo!
Hmm.
Abiciğim biz e, göl kenarına geri mi dönsek, ne yapsak? Dansları bile gergin bak bunların. Kavga çıkacak gibi.
Az önce... Oğlum az önce birbirinin önüne geçmeler falan yaşandı. Bak durum çok vahim.
Yapamıyorsun.
Arkadaşlar hareketlerimi yapamıyorum.
Aa,
Biraz alan açarsanız figürlerimi gösterebileceğim yani.
pardon da alan açmak derken ben yapmıyorum yani de alan aç diyorsun.
Tamam.
Ne var?
Ay, bir dakika.
Kilolu mu demek istiyorsun?
Bir saniye, hayır.
Ay yok artık.
E niye alan aç diyorsun o zaman?
Ya kilon zaten senin...
Hayır.
Ha?
Arkadaşlar, kimse burada birbirini kilodan vuramaz. Buna izin vermem.
Ama
Yeter, üzülme.
tamam.
Aa lan bunu ben bile anladım ha. Resmen şişkosun dedi değil mi?
Kesin kavga çıkacak.
Evet, evet.
Ben zaten öyle bir şey demedim ki.
Tamam, tamam.
Ya bana öyle gelmiş
Bana da öyle
Ki hayır, ay
olabilir.
geldi.
lütfen yapmayın arkadaşlar.
Yo bana...
Tamam, tamam.
Ben ne kilosu
Alan aç.
Aşkım!
Ya merhaba.
Ya canım!
Çiçoti, Çiçotim gelmiş. Çiçoti benim aşkımdır, bir tanemdir, her şeyimdir.
Canım.
Şu dünyada seçilmiş ailemdir. Aşkım iyi ki geldin.
Canım, canım. Ay
Teşekkür ederim.
Vay be.
çok gerçekten teşekkür ederiz. Sen de iyi ki doğdun. Yani ben normalde kadınlarla böyle çok anlaşamam ama Naime'nin yeri bende bambaşkadır. O yüzden ben bunu kaçıramazdım. Ya iyi ki doğdun. Ya ben şimdi böyle bir, e, bir işimden istifa ettim de ben sabahta bir iş görüşmem vardı. İşi bitirdim. Hemen bir çift lavaş dürümü gömdüm ve sırf doğum gününe yetişmek için nasıl makas ata ata geliyorum ama geldim.
Aa, böyledir ama böyledir.
Geldim.
Vay helal olsun. Çok kafa kızmış ya. Süper değil mi?
Hoş geldiniz.
O zaman sana harika bir börek ikram edelim hayatım.
Gerçekten.
Şekerim tabii.
Abi buyurun lütfen, evet, aynen.
Şu tabağı alabilir miyim?
Tabii tabii.
Şey, Burcu yaptı bu böreği de.
Öyle mi?
Evet, evet.
Küçük bir parça vereyim istersen.
Siz değil mi Burcu?
El
Ay
Küçük bir
açması ben yaptım.
ellerinize sağlık.
parça vereyim istersen.
Ben şöyle en büyük dilimi alayım çünkü ben bayılırım böreğe. Bir de öyle el yapması falan siz yapmışsınız.
Evet, ben açtım.
Ya ben böyle ne yesem asla kilo almayan tiplerdenim. O yüzden en büyüğünden yiyeyim diyorum yani.
Ne güzel.
<laughs> Ben değil
Şans bu.
Ne güzel, ne güzel.
mi? Çok sağ olun. Şey ben oturmadan önce bir şey söyleyeceğim size.
Ne güzel hanımefendi. Ha.
Benim arabadan bir ses geliyordu. Beyler bir ona baksa acaba. Yani ben baktım.
Ha.
Muhtemelen karbüratörde sıkıntı var.
Otomatik mi araba?
Değil, ben düz düz araba kullanıyorum.
Düz, düz vites mi?
Ben otomatik kullanamam.
Aa, helal olsun.
Bakalım hemen.
Helal olsun. Bakalım tabii canım ya.
Aa, hadi bakın bakın.
Tabii.
Ya deli bu kız kafa.
Anlarız, hallederiz.
Doğum günü şimdi doğum günü oldu yalnız.
<laughs>
Delidir, çatlaktır bu ya.
Canım.
Beş dil biliyor arkadaşlar.
Vallahi yakmasın tam.
Beş dil. Şöyle bir kaç yapacağım, beş tane şöyle. Nasıl sinir oluyorum buna? Ben çok uyuz oluyorum.
Aa, vallahi şaşırdım.
Bu deli.
Az evvel demedin mi ya doğum günü şimdi başlıyor diyor bizim yanımızda. Övmedin mi kızı?
Kızım kız iyi, çok iyi.
Hı.
Sorun bu. Hepimiz yanında bir süre sonra gremlin gibi kalırız. Ko- tabii kocalarımız iki dakikada şöyle şöyle toplayıverir.
Aa.
Süpürür vallahi.
Aa.
Ne?
Hmm. Be kov bunu. Sen yaparsın.
Ben?
Ama hayatım yani şimdi zaten az vakit var.
Sen yaparsın.
Bir şekilde oyalayalım, sohbet edelim. Sonra zaten gidecek yani.
Yani sen de beni hedef olarak gösteriyorsun ama ben yani yeni tanıştığım bir insana asla kabalık edip sesimi yükseltmem.
Ayıp olur.
Sonuçta bir daha görmeyeceğim yani.
Yani bilmiyorum.
Çiçek!
İnanılmaz ya.
İtiraz istemiyorum. Yarın insan kaynaklarını arıyorum ve seni bizim şirkete aldırıyoruz. Bitti yok.
Oo,
Bir dakika ama, ama tek şartla öğle aralarında birlikte döner möner gömüyoruz.
Hayırlı olsun.
Ben deli
Çift lavaş.
Çift lavaş.
misin?
Aynen.
Tabii ki gömüyoruz ama bir şey söyleyeceğim. Sonrasında benim Hüseyin'e de künefe sözüm var.
künefe yenecek.
Künefe yeniyor.
Net yenecek o.
Yiyecek.
Künefe şart.
Tabii. Manyak mısın kızım sen?
Eyvah.
Yolarım seni ya. Fingerfish.
Ah!
Sen benim kocama mı yazıyorsun ya? Ben bunu boğarım ha.
Ah!
Vallahi seni boğarım.
Be
Gebertirim seni. Vallahi seni gebertirim.
Beyler, benim, benimki bayağı beni kıskanıyor lan.
Vallahi.
Bu nedir ya? Bu nedir? Bu havalar tavalar bu kadar böreği yedi ya.
Yetercim sakin ol. Yeter'cim sakin ol hayatım.
Bak, bak Burcu'nun, Burcu'nun umurunda bile değil, görüyor musun?
Olamam. Sakin falan olamam.
Hiç, hiç bak.
Yeter'cim sakin ol hayatım. Bak benim sinirim hepinize yeter. Sen sakinleş! Sakinleş! Bana bak! Bak seni yolarım kızım. Vallahi her şeyin farkındayım. Öyle bizi kandıramazsın. Seni gebertirim kızım ha.
Burcu, sen beni kıskandın mı?
Bak İbrahim, bacımsın falan ama en nihayetinde kocamsın.
Ha?
Erkeğim.
Yani e, evet neyse en iyisi ben gideyim. Yani Naimeciğim sen çok harika bir insansın, iyisin, hoşsun ama senin çevren kötü. O yüzden ben en <laughs> iyisi gideyim burada durun.
Ne yaptın ya? Nereye?
Yok yok lütfen lütfen.
Nereye kızım?
Sen hiç canını sıkma, eğlenmene bak.
Ya ne yapıyorsun?
Hoşça kalın. Bay bay.
Ya kız ne yaptınız? Oo! <laughs> Senelerdir, senelerdir şurama yapıştı da iki laf edemiyordum.
Yani
Hiç merak etme.
Çat nasıl yapıştı? Ay şimdi doğum günü doğum günü oldu.
vallahi ya.
Ay o zaman şşt, pastayı getirelim mi canlar?
Ay hadi artık.
Hadi. Şu canımın pastası gelmesin mi?
Ay evet gelsin hadi
Canımın canımı.
Aşkım, iyi
gelsin
Aşkımın var.
ki varsın.
gelsin
Sen asıl var ya, sensiz bir...
Sen, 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 sen.
Sen! Sen tok yani...
Çıkın artık!
Çık, çık! Aa!
Şuna bak. Ortak düşman görünce hemen birleştiler. Neyse canım birleşsinler de ne oluyorsa olsun ya. Ama Naime mesaj atmış, ne diyor? Beni kurtar. Aman! Bana ne artık ya vallahi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.